Nasıl olur da Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'e oğlunu kesmeyi emreder? Bir defa sözün en başında şunu söyleyelim. Allah'ın böyle bir emri yok.
Adem'in babası kimdi diye soruyorum ara sıra ya. Adem'in babası da mı var diyorlar. Var ya, Kur'an söylüyor. Adem'in babası var. Anlatabiliyor muyum?
Ve öncesinde şuradan devam etmek istiyorum. Şimdi bu hadisle alakalı bazı zındıkların, yarı ateistlerin bazı şüpheleri var. Mesela derler ki bu hadis için, derler ki bu hadiste kader meselesi yok derler. Doğru mu? Normalde doğru. İmam Buhari'nin Ebu Hureyre'den rivayet ettiği hadiste normalde bu hadiste kader meselesi yok kardeşler. Bu zındıklar da nasıl ki geçmiş oryantalistler İslam'ın açıklarını arar, çelişkilerini arar, insanlara şüphe düşürmek için bunu kullanırlardı ya. Bugünkü yarı ateistler de bunu yapıyorlar. Yani akılcılar var ya, bu hadis inkarcıları var ya, bunlar da bunu yapıyorlar. Mesela ne yapıyorlar? Alıyorlar hadisi, başka hadisi de alıyor. Diyor ki bak bu çelişiyor. Nasıl çelişiyor diyorsun? Diyor ki burada şunu anlatmış, burada eksik anlatmış. Tamam da Kur'an da öyle yapıyor. Allah'ın kitabında da var. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ın kıssasını anlatıyor. Az anlatıyor. Başka yerde uzun anlatıyor. Ne olacak şimdi? Ne diyeceğiz? Bu bununla çelişiyor mu diyeceğiz? Demek istediğim o. Peki bunların bu iddiaları niye böyle kardeşler? Mesela derler ki ya işte Buhari gibi bir hadiste böyle bir şey olmaz mı ya derler. Doğru söylüyorsun. Buhari gibi bir hadiste böyle bir şey olmaz mı? Sözün doğru. Ama sen Buhari'yi kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Hadi o rivayetlere bakalım. O rivayetlerin Buhari'de yer alanında o şart yok. Müslim'de o rivayetlerden 3 tane ayrı ayrı geliyor. Birinde var, birinde yok. Demek ki burada birileri bir dümen çevirmiş.
Veya der ki Ebu Hureyre bu hadisi nakletti ama Ebu Hureyre'nin naklettiği hadiste bu mesele yok derler sana. Ya tamam da sen ne zaman Ebu Hureyre'nin getirdiği hadisi kabul ettin de şimdi bunu iddia ediyorsun. Hele geç Ebu Hureyre'yi radıyallahu anhu. Ömer'in getirdiği hadisi kabul ettin mi? Ali'nin getirdiği hadisi kabul ettin mi? Yıllarca Peygamber aleyhissalatü vesselam'la beraber yaşamış olan bu sahabelerin getirdiğini kabul ettin de mi? Diyorsun ki Ebu Hureyre 4 sene peygamberin yanında yaşamış, nasıl olur da bu kadar hadis nakleder? Diyorsunuz ve bununla beraber işinize geldiği zaman da bu hadisi alıp ne yapıyorsunuz? Kullanıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu hadiste neden yok?
Madem ki Kur'an'dan sonra en güvenilir kitap bu, o zaman bunda neden yok diyorsunuz? Biz de diyoruz ki arkadaş, sizin gibi cahillere bir şey anlatmak gerçekten güç. Neden güç? Çünkü bakın, hadis öyle bir şeydir ki özellikle bu hadisle alakalı 30 tane rivayet var kardeşler. 30 tane rivayet var. Ve birçok hadis kitabında bu hadis mevcuttur. Ancak İmam Buhari Ebu Hureyre'den bu hadisi nakledince Ebu Hureyre kader meselesini nakletmeyi ya unutuyor, ya yanılıyor, ya anlattığı kişi yanılıyor, ya da dinlerken dikkatini ona veremiyor. İnsan mı? İnsan. Ancak onun dışında başka sahabeler bunu işitiyor, duyuyor. Hem de birçok kişi aynı rivayeti ne yapıyor? Rivayet ediyor. Peki şöyle bir soru sorulacak. Mesela onlar diyorlar ya kader meselesi yok. Normalde Buhari hadisinde hac meselesi de yok. Mesela örnek vereyim. İman noktasında kader yok. Amel noktasında hac yok. Ne diyeceğiz şimdi? Hac yok mu diyeceğiz? Böyle bir şey olmaz. Böyle bir istidlal olmaz. Böyle bir nasları kullanma şekli olmaz kardeşler. Ondan dolayı biz diyeceğiz ki bu yarı ateist olan insanlara diyeceğiz ki bırakın artık İslam'ın hakikatleriyle uğraşmayı bırakın. Mesela adamların işleri güçlerine ya işte Meryem annemiz çift cinsiyetliymiş.
Hazreti Meryem'de hem erkek hücre üreten sistem var, hem kadın yumurtası üreten sistem var.
Ya senin işin gücün yok mu arkadaş yani? Dedim ya biraz önce, bırakın hadisleri çeliştirmeyi, Kur'an'daki zahiri muhkem olan ayetleri bile işlerine geldiği zaman çeliştiriyorlar. Şüphe düşürmeye çalışıyorlar. Mesela zındığın biri çıkıp diyor ki işte ya İsmail Aleyhisselam'ı İbrahim Aleyhisselam aslında Allah Azze ve Celle kesmesini emretmedi.
Nasıl olur da Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'e oğlunu kesmeyi emreder? Bir defa sözün en başında şunu söyleyelim. Allah'ın böyle bir emri yok.
Ya Kur'an bunu söylüyor. Sünnet bunu söylüyor. Adamın dediği yok aslında o onu söylemiyor. Ya sen neye inanıyorsun arkadaş? Neye inanıyorsun yani? Yani sen gerçekten Kur'an'a inanıyorsan Kur'an bunu apaçık söylüyor. Ve işte Adem Aleyhisselam'ın babası var mı? Gibi.
Adem'in babası kimdi diye soruyorum ara sıra ya. Adem'in babası da mı var diyorlar. Var ya, Kur'an söylüyor. Adem'in babası var. Anlatabiliyor muyum?
Ya babası var dersen arkadaş onun da babası, onun da babası, onun da babası diye sorarlar sana yani. Peki Adem Aleyhisselam'ın babası varsa o zaman dedesi de vardır. Dedesi varsa dedesinin babası da vardır diye sorarlar sana yani. Bu işin ucu ta nerelere kadar gider. O açıdan dolayı kardeşler bunlar özellikle insanların kalplerine attıkları fitnelerdir. Bunu yıllar önce Hristiyanlar yapıyordu. Ateistler yapıyordu. Bugün yarı ateist olan bu insanlar bunu yapıyor. Her şeye şüpheci yaklaşıyorlar. Her şey. Biz hadis dersi yapıyoruz. Onun için bu konulardan sürekli elimden geldiği kadar bahsetmeye çalışacağım. Ta ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine karşı kalbimiz ne olsun? Kalbimiz saf olsun, temiz olsun, açık olsun.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.